Merhaba arkadaşlar, ee, kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar e, bu videoda çok ama çok önemli bir konu var. Onun hakkında bilgi vermek istiyorum. Ee, arkadaşlar ben buna çok dikkat ederek sınavda çok fazla kendimi yormadan seksen beş puan alıp e, atan, atanabildim. Ee, arkadaşlar çok ama çok önemli bir konu bu. Ee, Türkiye'de e, standart sapma diye bir olay var fakat herkes bunu yanlış anlıyor. Nasıl yanlış anlıyor size şöyle söyleyeyim. Ee, arkadaşlar standart sapma olayı, hani öğrenciler diyor ki zor soruyu çözersem standart sapmayla, zor soruları çözersem işte standart sapmayla çok yüksek puanlar alırım, bütün rakiplerimi o şekilde geçerim diye bir, bir inanç var, bir durum var. Arkadaşlar kesinlikle kesinlikle ve kesinlikle böyle bir şey yok. Bütün sorular arkadaşlar, mesela matematik tüm soruları eşit puana sahiptir. Türkçenin tüm soruları eşit puana sahiptir. Yani o yüzden kolay soru varken zor soruyu çözmek yani biraz da mantıksızlık oluyor. Hem de zaman kaybı oluyor, hem de sizi yorabiliyor, moralinizi de bozabiliyor sınav esnasında. O yüzden kolay soruları kesinlikle çözün. Zor sorular sonradan çözün. Arkadaşlar işte standart sapma dediğimiz olayı kısaca size anlatayım. Nedir? Genel yetenek Türkiye ortalaması var arkadaşlar. Her sene bu yayınlanıyor sınavdan sonra. Bir de genel kültür Türkiye ortalaması var. Eğer siz genel yetenek Türkiye ortalamasının üstüne ve genel kültür Türkiye ortalamasının üstüne çıkarsanız arkadaşlar, oradan size e, otomatikmen e, şey geliyor. E, ek puan geliyor. Standart sapmayla beraber ek puan geliyor ve bu sizi rakiplerinizin önüne çıkarıyor arkadaşlar. E, buradan çok güzel puanlar alıp seksen beş doksan gibi puanlar rahatlıkla alabilirsiniz. Hani zor sorularda boğulmak yerine, mantık soruları gibi zor soruları düşünmek yerine kolay sorularınızı çözerseniz bu sizin için sınavda çok büyük bir avantaj olur arkadaşlar. Bunun bilincinde olmanızı istedim. Ona göre kendinizi hazırlayın. Mesela şimdiden de mantık soruları kafayı yiyen arkadaşlar var. Nasıl çözeceğim? Tutup böyle mantık sorularıyla bayağı uğraşıyor. Arkadaşlar dört işlemi dört işlemli soruları bırakıp mantığa koşanlar var. Türkçe'de de öyle. Türkçenin çok basit dil bilgisi sorular var. Adam buraya hiç bakmıyor. dört tane soru için o kadar basit soruyu kaçırıyor. Bir de şöyle bir durum var. Geometride de üç soru çıkıyor arkadaşlar. otuz otuz beş konudur. Ee, bunun için de geometriye de dikkat edin. E, dikkatli çalışın. Arkadaşlar kanalıma abone mutlaka ve mutlaka olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.